Tünelin memlekete, ülkeye faydalı bir yatırımdır. İşte memlekete, ülkemize hayırlı olsun. Ama biz tesis olarak tabii çok mağdur olduk bu yol üzerinde. Çalışanlarımız var. İşte burada bir 30 yılın emeği var. Yani çok mağduruz şu anda. Mağduriyetimizin giderilmesini devlet yetkililerinden istiyoruz. Yani 4-5 ailenin bir tesisi bu, kardeşlerin. Geçimimizi buradan sağlıyoruz. Çalışanlarımız 15-20 kişi kabul et. Ve benim gibi, bizim gibi kaç tane daha tesis var burada. Çok. Bayağı tesis var. Yani hepsi mağdur oldu. Ama ne diyelim, memleketin faydasına olan bir şeye çok güzel diyoruz. İşte inşallah iyi olur. Şimdi yaz sezonuna giriyoruz. Şu anda bir değişme yapmadık. Tabii Eylül'den sonra mecbur bir tedbir önlem almamız gerekecek. Yok ki sadece tankerle geçiyor ha. Kimse yok, evet aynen. Yılların bir emeği var burada. İşte alt yol güzergahlarında işte devlet yetkililerine gittik. Ana yol üzerinde bize böyle bir daha bir güzel işte yol güzergahında bir işletme, işte yine bir ismimizi işte devam ettirelim dedik. Çalışanlarımızdan yine oraya bir kaydırma yaparız, indiririz. İşte orada yine bir hizmete devam ettirelim diyoruz. Bizim müşterimiz çok güzeldi, işlerimiz çok güzeldi. <clears throat> Burada çok yatırım yaptık. Bungalov evler yaptık, işte yol. Biz bu tünel olayını Hamsiköy'de de yaşadık. Bu bize sürpriz değil. Hamsiköy'deki eski yol üzerinde yeni lokantamız vardı. Zigana eski tüneli geçtikten sonra o mağduriyeti yaşadık. Bu ikinci bu mağduriyet oldu. Tabii ki o tedbir önlemimizi almamız gerekirdi. Tecrübeliydik o zamandan. Ama bu kadar olacağını da hiç tahmin etmedik. İşlerin bu kadar düşeceğini. Ya 5-10 araba geliyor, gelmiyor işte. Yani onu bu kadar çalışan 15-20 kişiyle bekleyemeyiz ki. Şu anda sigortaları, işte maaşları, şular çok, gider zaten çok arttı. Buranın elektrik şeysi 40-50 milyon lira aylık.
Sigortaları bir o kadar ha. Maaşları var. Ne yapacaksın adamları? Onlara da yazık, bize de yazık. Biz ana yol üzerlerinde müsait olan bir yerde yine işletmemizi kurup da aynı şekilde devam etmek istiyoruz yani. Hem bizim için hem çalışanlarımız için. Tabii ki burada tünelden biz de tabii yeni tünelden bir geçtik defalarca, çok güzel. Yani çok güzel bir yatırım. Ama işte biz de bu yönde mağduruz yani. Bizim gibi kaç tane var? Oteller var burada, işte restoranlar var. Ve Hamsiköy karşı yolda kalıyor. Hamsiköy'ün bizden avantajlı tarafı işte büyük bir köydür. İşte ismi vardır. Araplar da Hamsiköy'e çok talep var Araplardan. Bizim bu bölgede o kadar yok. 15-20 tane vardır. Tabii ki, tabii ki. Her birinde 5-10 kişiden hesap etsen tabii yaz sezonu daha fazla olur. Çalışan daha fazla olur. Ama biz şimdi burada genelde akrabayız. Amcaoğullarla birkaç tesis birleşip de bir yol üzerinde, yeni yol üzerinde bir yer yapmayı düşünüyoruz işte, bir yer bulabilirsek. Verirlerse devlet tarafından. Kiralama mı olur, işte nasıl olur bilmiyorum.
Akaryakıt tankerlerinden başka kimse geçmiyor yani. Bir tek onlara kaldık yani. Çok arıyoruz. Bitti insanlar, araçlar. Yani bayağı bir noksan hissediyoruz. Devletimizden tabii Allah razı olsun yani yaptı etti geçti ama bize de olan oldu yani. Bir de bir mağdurluk var bu dağda yani, bu insanlar burada bir mağdur oldu. Burada her tesiste 30 kişi, 20 kişi, 40 kişi çalışıyordu. Bunların her aileleri var, bunlar mağdur. Haliyle bir yerlerden bir şeyler de verse, devlet bir tahsis etse yani insanlar gene bir şeye kavuşur. Olur yani. Beklediğimiz öyle bir şey. Yetkililerden bize bir yerde bir yer tahsis etmesini istiyoruz. Çoluk çocuğumuzun istikbali için bir şeyler yapmaları lazım bize de yani.
Valla tünel çok güzel, harika. Yani ona diyecek hiçbir söz yok ama bizim işletme olarak kaybımız çok büyük. Gördüğünüz gibi bugün burası dolup taşması gerekirken bugün şu saate kadar iki masa ağırlayabildik. Maddi kaybımız çok yüksek. 20 eleman çalışıyor. Efendim burada giderler çok fazla. Vergisi, işte işçi giderleri, elektrik. Yani bunları sayarsak her ay çok büyük zararla kapatıyoruz şu anda. İşte yetkililerimizden bu konuda bizlere destek vermesini bekliyoruz. Bir ay önce burada burası üst katlar dolardı. Hele hafta sonu tamamen. Yani burada 20 eleman bile yetişemiyorduk hizmet vermeye. O şekildeydi yani. Görmek lazımdı. Zaten bilenler bilir. Pervane tesisleri çok ünlüdür yani. Eskiden beri bilinen bir yer. 20-25 senelik mazisi var. Bunun için <clears throat> şu an çok mağdur durumdayız gerçekten. Bilmiyorum artık Ne kadar yürütebileceğiz bu şartlarda? Şu anlık işte yaz okulların kapanmasını bekliyoruz. İşte seçim bitti. Belki okullar kapandıktan sonra bir canlılık olur mu diye bir ümidimiz var. Olmasa da artık bakacağız ne yapabiliriz. İşte patron bir karar verecek.
İyi bir şey al bari ya.